Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Nerin'le beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün Nerin dün şeyi almıştı. Ben izin vermedim Dynamike'le oynamasına. Nerin şu resmini bir değiştirsene. Resmini bir değiştirsene. Ee, senin neyin var? E tamamdır. Şimdi ilk önce neyle oynayalım? E, tamam. Evet arkadaşlar, açı, açıklama kısmında Nerin'in kanalını da eklemeyi unutmayacağız. Mutlaka ama mutlaka gelmeyi unutmayın. Evet Nerin, hazır mısın? Pardon, dur. Hayır sakın. E, ben e, şeyi alacağım. İsmi neydi? Görünmez olan karakterin ismi Leon'du tabii ki de. Hadi oynayalım. Daha ben yeni imza aldım ha. Yorumlara her zaman herkesin yorumlarına kalp bırakmayı unutmuyorum. Nerin hadi oyna. Bak aa, sen şöylesin. Oh yeah. Aynen bekle. Ya Nerin. Uhihihi. Şu anda kim oynuyor? Ne tamam. Dur bekle, bende internet yine kesiliyor. Yeter ya. İkide bir internet kesiliyor bende. Şu anda ben e, hala oyuna girmeye çalışıyorum. Şu anda bir, başka bir adam oynuyor. Sen doğdun galiba değil mi? Çünkü oyunda ses geldi. Hadi be artık gir şu oyuna. Aa, hayır hayır. Ya, oyun, oyuna girdiğim anda öldüm. Oyuna girdiğim anda öldüm. Ama başlarım ben böyle işe ha. Ya bu pis pisliği seçme.
Ben hangi karakteri alayım? Leon deme. Ben Colette'i alacaktım. Çünkü sen de çok güzel vuruyorsun ya. Ben Colette'i alacağım çünkü sen de çok güzel vuruyorsun. Hiç de fi. Bir oyunun sesini kıs. Diyor ki hatta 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 fistifi. Benim iki tane kromatik karakterim var ha. Ne yapayım? Allah rahmet eylesin Nerin. Bak keriz orada bak bak. Aa, hayır, oh no, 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 no. İşte budur aga. Aga işte budur. İşini bitirdim bak. Nerin bir dur. Bir yerinde dur. Bir yerinde dur. Sen aç şu bulutlara gitsene. Oraya git. Hayır. Full. Heh, orada bekle. Orada bekle. Bekle. Bekle hayır. Ben bir şey deneyeceğim. Acaba olacak mı? Senin tam öleceğin anda şey basacağım sana. Yüklerini almak için. Yüklerini almak için. Yüklerini almak için sana hile yaptım ama ikimiz ha, takımız. Ben böyle sana çok fazla troll yapmaya başladım ha. A few moments later. Ananı Tara yürü git ebenin amına. İnternet çekmiyor ya. Ya bir şey olmaz, ölmezsin Nerin. Ağladın ama. Dur, videonun kaçıncı dakikasındayız? Beşinci. Bir yirmi, on ya da on sekiz dakika olsun.
He? Ne yapayım? Nerin? Ben haftaya ya da birazdan videoyu kapatınca yeni video atacağım ha. Ona ona like atmayı unutma. Like like. Video geldiği zaman like at. Bir daha bana kız dersen seni döverim. Sen de niye erkeksin? Erkek Nerin? Aa. Bak ban yiyeceğim. Bak senin kanalına abonelikten çıkarım. Bir de sen e, başka insanlardan çalıyorsun o videoları. Tamam. Ben Mama Village şarkısını da göndereceğim bugün. Ben bugün üç tane video atacağım. Yani sen ölecek kişisin. O manyaklar bizi öldürüyor ama. Ut kumay. O? Aga ya. Evet, o yapmış olabilir. O çünkü hain fare. Benim şu anda bin dokuz yüz otuz dört tane altınım var. Senin? Altın altın altın. Tamam, başkanlığı ver. Baksana, bak parama. Parama bak. Bak bin dokuz yüz otuz dört. yirmi tane elma. <laughs> Sen Craft Rice'ı biliyor musun? Craft Rice. Arkadaşlar, bu arada Nerin'in kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olmayın ha. Abone olmayın. Nerin'e abone, Nerin'e abone olmamayı unutmayın. Yok şey.
Yani Nerin şaka yapıyorsun değil mi? Çünkü ben seni ben de sana şaka yaptım. E, Nerin ben sana şaka yaptım. Nerin dokuz dakika olmuş. Videoyu ben kapatıyorum. Daha Mama Villagge'yi göndereceğim. Daha sonra şeyi göndereceğim. İsmi neydi? Bed Wars'ı göndereceğim. Daha çok fazla. Ben dokuz dakika evet video olur. Ben arkasına da şarkı eklerim belki. Hadi ben kapatıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Derin sen de bay bay de.